Neye hazır mıyım?
Yapacağımız muhteşemliğe.
Ha, hazır olmasam da hazırım. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz?
Benim itiraz etmemem beni çok mutlu ediyor. Babamı katıyoruz bu işe. Baba.
Babanı ne yapacağız?
Bak şimdi. Sen bunu alıyorsun, para veriyorsun.
Ya ben sevmiyorum bunu, al bunu ya.
Hadi hadi, bu sana çok yakışıyor sana.
Niye?
<laughs> Para vereceksin bana, hadi.
Dur ben. Parayla takas mı edeceğiz bunu?
Evet, parayı ver.
Niye?
Bak şimdi anlatıyorum. Şuradan abim gelecek ya. Abim ne zaman telefonun kafasını kaldırır? Hiçbir zaman.
Hiçbir şey.
Evet. O yüzden sen bana...
Hele bir de sevgilisiyle yazışıyorsun.
O yüzden sen bana para vereceksin. Ben yavaş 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 onu buraya çekeceğim.
Paraları alabileceğiz mi sonra?
Tabii ki.
Orasını sonra düşünürüz. O planın ikinci aşaması.
Bence alırız, o kadar parayı Nurettin'e mi bırakacağız?
O ikinci aşaması plan.
Çünkü oradan oraya hesaplanınca bir sürü para oluyor.
Heh, sen de o maskeyi takıp buraya geleceksin değil mi? Yarısı da benim bu arada, neyse.
Ben...
Tamam hadi hadi git git hadi yürü.
Tamam hadi sen masken gir. Nereden başlıyorsun?
Mutfağa dönmesin diye bu dönüş noktasına koyacağım.
Tamam koy.
Mutfağa dönmemeli çünkü.
Çok yakın koyma, para yetmez yoksa oraya.
Bir tane şuraya. Oy.
<laughs> Sen git yerine gir. Hadi. Süheyla dediği yere gir.
Önce 5 lirayla başlayayım.
Evet.
Sonra meblağ gitsin. Şuraya meblağ.
Evet. Devam.
Şuraya.
Yat yat oraya.
50 var.
Ben ne yapayım canım? Nurettin'i başka düşürmez ki tuzağa.
Babam telefon.
Heh, devam et.
Şunu şu alta atacağız ki buradan geçmesi zorlansın.
Bence de. <laughs> Girer mi ki altına?
Şunu şuraya koyacağız.
Tamam. Baban görmesi için oralara koyman lazım. Birini de oraya köşeye koy.
Şuraya sonra dönüşe 200. Büyük ödül 200. Tamam, orada seni görecek.
Tamam mı? Sen sesleneceksin. Bizim çağırdığımıza gelmez. Bağır.
Nurettin!
Ben gizleneyim, ben gizleneyim. Söyle sen de gizlen. Bağırsana, bağırsana. Bir daha bağır.
Ulan nereye gitmişler bunlar?
Bir para yokmuş ya. Neredesiniz lan siz? Selamun aleyküm. Aleykümselam.
<laughs>
Ben bunları sana yedirir miyim? Kaç! Kaç! Lan! Gitti para.
Hayır!
Bırakmam. Ha bırakmam vallahi bırakmam. Yapılır mı lan bu? Bu bana yapılır mı? Bırakın. Anne! Anne nerede? Annemi çağır. Annemi çağır.
Burada, burada, burada annem burada.
Hapşırırım yüzüne. Ver paralarımı.
Vermem bana ne ya?
Ya yemedi. Ver paralar oldu ulan.
Vermem ben para bana.
Nurettin orada devamı vardı.
Ben bilmem, ben bu kadarına yırtar giderim.
Nereden gördü bu beni?
Ben bileyim ben.
Bırak anne, paralarımı bırak.
Ben saklandıydım.
Bana ne? Ben sana demedim parayı alamayız buradan diye.
Ben buldum. Nerede buldum?
O ikinci!
Korsan taktiği değil mi? Bulduğu senindir işte.
Gıdıklarım!
Ay, anne para. Anne.
Murat bırak. Aldı çocuk.
Lan ne demek aldı?
Korsan taktiği.
Lan olan bana oluyor burada.
Buldu. Para bulanındır.
Baba baba ne yapıyor bak.
Para bulanındır!
Murat o kızdaki daha çok para bence.
Gördün mü?
Lan buradan dalmışım vallahi.
Bunlar hep süheyla bana anlattı.
Hep senin yüzünden.
Benim bir hak şeyim yok.
Bu planı hep süheyla bana anlattı. Paralar ortak.
Allah sizi var ya bildiği gibi.
Hii, aa!
Verin lan paralarımı. Pis de kilitledi kapılar bak görüyorsun değil mi?
Hayatım. Buna şey deniyor.
Hayatım ne? Hayatım ne?
Babadan para alma yolları, harçlık alma yolları deniyor.
Ya ben onlara istiyorlar da vermiyor muyum harçlık?
Veriyorsun ama senin bütün paralar gitti.
Vallahi hiç kalmamış.
Ben hiçbir şey alamadım ya, tüh.
Siz bana komple vurdunuz değil mi?
Benim hiçbir haberim yoktu bu defa. <laughs> Gerçek diyorum. <laughs> Hiç haberim yoktu yani.
Yaz bunu bir kenara.
O değil de biz parasız kaldık.
Aham da bununla korkutacağım seni.
Benim hiçbir şeyim yoktu. Gerçek diyorum. Süheyla'ya inandım ben ya şaka yapacağız dediğine.
Gitme.
Ne şakası be?
Beni yolmak için şuna bak ya.
Ne şakası be diyor ya. Bütün plan onundu işte, o yaptı Süheyla.
Söyle sen bittin.
Neden?
Abinle anlaşmışsın.
Bak ne anlaşması? İş birazcık ikinci aşamaya gitti diyelim sanki.
Alacağın olsun Hülya.
Bütün paralar onda.
Senin alacağın olsun. Haberin vardı değil mi senin?
Hayatım gerçekten hiçbir şeyim yoktu.
Şuna bak ya.
Bilgim.
Sözde ben korkutacaktım. Bak bak görüyor musun?
Ben de Nurettin'e şaka yapıyor zannediyorum.
Paylaşıyorlar ha.
Bilmiyordum ki.
Lan beraber bulduk paraları.
Parayı alsınlar orada.
Şimdi para için birbirlerine düştüler kalk.
Bana ne? Bak al parayı.
Kağıt ateşte.
Hayır.
Kaç para var lan?
Lan plan benden çıktı, git işine.
Bak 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 ya, beraber komplo yaptık bak.
Benim hiçbir haberim yokken yaptınız bunu.
Biz bir şey yapmadık.
Para ver, 100 kağıt ateşte.
Al, 50.
100, lan 50 ne, 100 kağıt ateşte.
Ya git işine.
Kaç, tamam kaç para?
Herkesin kârı kendine kardeş.
Kaç para? Lan.